Şaheste Mutfak kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size çok pratik, iftarda yapabileceğiniz pratik fırında tavuk pirzola yapacağız sizinle. Bunun için dört tane, dört adet tavuk pirzola, e, pirzola almıştım kasaptan. Daha doğrusu kestirdim. Bunu siz de böyle bu şekilde e, budu kestirebilirsiniz. E, kemiği, budun kemiği dışarı gelecek şekilde, aynen bu şekilde dışarı gelecek şekilde kasaba çıkarttırdım, kestirdim ve hafif e, bu kabuğu şeyi pardon bu derisi gördüğünüz gibi budun e, iç kısmında hafif yanlarını kemiğini ayırttıktan sonra e, hafif yanlarını açtırarak pirzola şekli verdirdim. Bu şekilde pişireceğim budu. Bunun gibi dört tane budumuz var. Malzemelerimiz iki çorba kaşığı yoğurt, bir tatlı kaşığı salça. Bunlarla marine edeceğiz arkadaşlar. Baharatlar isteğe bağlı: bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı tepeleme tatlı toz biber, kırmızı biber, bir yarım çay kaşığı kimyon, tuzumuz, bir tatlı kaşığı, bir çay kaşığından biraz daha fazla tuz kullanacağız. Bir çay kaşığı da olabilir. iki üç yemek kaşığı zeytinyağımız, patatesimiz. Başlıyoruz. İlk önce arkadaşlar yoğurdumuza, yoğurdumuzun içine salçamızı katıyoruz. iki çorba, iki yemek kaşığı yoğurda bir tatlı kaşığı kafi geliyor. Salça. Üzerine iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı. İsteğe kalmış, isterseniz biraz daha artırabilirsiniz, isterseniz biraz daha azaltabilirsiniz. Tamamen isteğe kalmış zeytinyağı miktarı. Bunları karıştırıyoruz. Baharatlarımızı ekliyoruz. Ve bir çay kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Bunları iyice karıştırıyoruz, yediriyoruz birbirine. Bu sosu olacak tavuğun arkadaşlar. Bu sosun da iki saat dinlendirmemiz gerekiyor. Ama benim fazla zamanım olmadığı için şu anda e, akşam oluyor neredeyse. E, fazla zamanım olmadığı için ben bunları on beş dakika ila yarım saat arasında dinlendireceğim. Ama zamanınız varsa iki saat mutlaka, en azından iki saat dinlendirin. Evet, hazır sosumuz. Bu sosumuza bu şekilde sürüyoruz sosumuzu, tavuklarımızın her yerine bulayacağız.
Çok pratik bir tarif, mutlaka yapmanızı öneriyorum. Biliyorsunuz tavukyemekleri çok lezzetli oluyor. İftarda da öyle, misafiriniz geleceğinde de öyle. Kendiniz için de yapabilirsiniz. Çok lezzetli bir tarif ve çok pratik. Bunları güzelce buluyoruz. Şu şekilde her yerine bu sosu güzel yediriyoruz. Ve bu sosta dört adet budumuz var demiştim. Bu sosta bekleteceğiz. Evet. Şimdi bunları beklemeye alıyoruz. Üzerine bir streç filmle kapatabiliriz. Dolapta bunları dinlendireceğiz. Evet, dolabımıza kaldırıyoruz. Evet, bir adet patatesimiz var. Ee, benim patatesim büyükçeydi. Siz bir ya da iki orta boy patates kullanabilirsiniz. Evet, patatesi daha fazla yemek isteyenler patates miktarını artırabilir. Ben patatesini fazla yemek istemiyorum diyenler patates miktarını azaltabilir. Tamamen isteğe kalmış arkadaşlar. Evet, biraz zor kesildi büyük bir patates olduğu için. Ben bunu ufak parçalara böleceğim. İlk önce dörde bölmeyi düşündüm fakat sonradan vazgeçtim. Ben bunu şöyle yarım ay şeklinde parçalara bölmek istiyorum gördüğünüz gibi. Bunu kızartmalık şeklinde çubuk olarak da doğrayabilirsiniz. Doğrama şekli tamamen isteğinize kalmış. Evet, yıkayıp nişastasını akıttığım patateslerimi yine bir ya da iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdiriyorum. Herhangi bir sıvı yağ da olur, hiç fark etmez. Arzunuza kalmış. Bir e, yarım tatlı kaşığı, yani bir e, çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığının yarısı kadar, hatta biraz daha fazla olabilir. Bir tatlı kaşığına yakın toz tatlı biber katıyorum. İsterseniz acı biber de ekleyebilirsiniz. Bir tatlı kaşığının ucuyla karabiber ekliyorum. Ve bunları karıştırıyorum. Böyle bu şekilde iyice yediriyorum birbirine. Bundan sonraki çektiğim video kazayla silinmiş arkadaşlar. Kusura bakmayın. E, tepsimizin dibine bu yaptığımız patatesleri seriyoruz. Onun üzerine de marine ettiğimiz tavuk pirzolalarımızı e, koyup tavuğu fırına hazır ediyoruz. Evet, bunu önceden ısıtmış olduğum iki yüz derecelik fırınıma veriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yemeğimiz pişti. Harika görünüyor. Nefis kokular var.
Evet, akşam yemeklerinizde, iftarınızda yapabileceğiniz çok güzel, pratik bir tarif. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok da güzel pişmiş. Evet, şöyle bir bıçak yardımıyla, bir çatal bıçak yardımıyla etini de göstermek istiyorum size. Nasıl piştiğini, kıvamını. Çok güzel olmuş. Harika pişmiş. Nefis görünüyor. Nefis görünüyor arkadaşlar. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Ee, videolarımın devamının gelmesi için abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.